Acı aynı acıdır. Gün aynı gündür, dakika aynı dakikadır. Bizim için ne acısı bitiyor, ne acının tarifesi olabiliyor. Sürekli kapı açıldığında yahut da bir telefon çaldığında sen telefona bakıyorsun, diyorsun ki belki onlar aramıştır. Bakıyorsun ki başka biridir. Kapı çalındığında ansızın içeri girecekler diye düşünüyorsun, bakıyorsun ki başka biri geldi. pkk bugüne kadar hep sivilleri hedef almış. pkk diyor ki ben Kürtlerin savunucusuyum. Yalan ki benim savunucum Türkiye Cumhuriyeti'dir. Bana savunuculuk yapamaz. Bana savunuculuk yapan bir insan beni katledemez.
Sen diyorsun ben Kürtleri savunuyorum. Sen nasıl Kürtleri savunuyorsun? Sen bunu öldürerek mi savunuyorsun? Bunu öldürerek mi savunuyorsun? Sen nasıl savunacaksın bu Kürtleri? Diyorum ki herkes uyansın. Ben de Kürdüm. Bak ben de Kürdüm. Herkes uyansın. Bu Kürt hakkı değil. Kimse demesin, HDP demese ben Kürt halkını savunuyorum. Çocukları kandıramaz, dağa götürmesin kimse. Cumhurbaşkanımıza Allah razı olsun. Bütün devletimize Allah razı olsun. Acı sadece bizim acımız değil. Bu acı unutulmamalıdır. Herkes uyansın, bu acıyı görsün.
Abimi, kardeşimi, yeğenimi, kuzenlerimi, amcamı, dayılarımı kaybettim, 16 kişi. Her gün içimizde o acı yaşıyoruz. Ömrüm boyunca kadar ben ve ailem olarak hiçbir zaman unutmayacağız bu olayı.